Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Luna Coin, Lunc Coin'i konuşup e, yorumlayacağız arkadaşlar. E, Bitcoin ve altcoin'lerde bizleri ne bekliyor? Önümüzdeki günlerde özellikle de bildiğiniz üzere boğa sezonundayız. Altcoin rallisi bekliyoruz. X R P gibi, Doge gibi, e, Lunc Luna gibi coin'lerde e, devasa pumplar görebiliriz önümüzdeki günlerde. E, hepsini yorumlayalım, dile getirelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Normal şartlarda canlı yayını yapacaktık fakat bir aksaklık oldu. Teknik problem tarzı bir aksaklık. E, canlı yayınımızı bu gece yapmayı düşünüyoruz. Yine canlı yayın bugün gelecek. Bugünü de canlı yayınsız geçirmeyeceğiz. E, ama saat on bir on iki civarı canlı yayın açmayı planladık tekrardan. E, mutlaka takipte kalın, canlı yayında kaçırmayın. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı A D P Coin, A D Panel Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Şu anda bir tane A D Panel Coin'in fiyatı çift sıfır sekiz dolar. Bizler de ön satış trenine atladık arkadaşlar. A D P Coin'den oldukça umutluyuz. Yakın zamanda listelenme duyuruları da gelecek peşi sıra. Ee, en az üç dört borsada listelenmesi bekleniyor. elli ila yüz x arası da potansiyel listeleme fiyatı olduğunu söyleyelim. Linkler aşağıda, yüzde otuz ödüllü referans linkimizde kaydolarak ödülünüzü almayı unutmayın. Öncelikle arkadaşlar, e, Bitcoin çok sık yüz bin dolar altına düşüyor. E, ve bu, e, volatility yapısı, Bitcoin'in volatility yapısı, e, altcoin'lere yansıyor. Lunc Luna'nın burada dirayet gösterdiğini söylüyoruz her zaman ve ufak çaplı bir yatay kanalı oluşturduğunu hem Lunc'un hem Luna'nın söyleyebiliriz. Yani burada bir akümüle durumu söz konusu. Şarj topluyor ve bu durumda arkadaşlar daha sert pumplar bizleri bekliyor olacaktır. Şu anki fiyat, e, çift sıfır on altı beş yüzde düzeltelim. üç sıfır on altı beş yüz fiyatı var Lunc Coin'in. Ortalama yüzde otuz Lunc Coin, e, hareketi bekliyoruz. E, en yakın direnç yüz, e, üç sıfır yirmi bire yüzde otuzluk bir pump, e, gelebilir. E, Terra Luna Coin yetmiş iki sentlerde en yakın direnç seviyesi seksen üç, e, sente arkadaşlar. yüzde on dörtlük potansiyel bir hareket bekliyoruz. E, aslında Luna Coin'e, Luna Coin, Lunc Coin'e göre biraz daha hareketli olabilir. bir dolara kadar şu anki fiyat itibariyle yaklaşık yüzde otuz altıda, e, maksimum hareket, e, Luna Coin'de bizleri bekliyor olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi, e, on beş dakikalık grafiklerde Luna Coin ve Lunc Coin'de bizler ne gördük grafikler üzerinde, bunları aktaralım isterseniz. E, grafiklerde arkadaşlar genelde bak, e, otuz yediden elli beşe sert bir iğne yapmış. elli beşe sert bir iğne yaptıktan sonra akümüle yani yatay kanal dediğimiz durum gerçekleşmiş şu aralıkta ve bu aralıktan sonra yine burada direnci kırdıktan sonra elli yedi direncini kırdıktan sonra ikincil kanala burada başarılı bir şekilde geçiş yapmış. İkincil kanala da geçtikten sonra yine burada arkadaşlar sert iğneleme yapıp üçüncü kanala gelmiş. Yani şöyle söyleyeyim, köprüden önceki son çıkış, e, gibi bir, e, burada sıfat kullanabiliriz. Çünkü burada da yine aynı pozisyon var, akümüle pozisyonu. Yine buradan da yukarı yaklaşık yüzde otuz yedi potansiyel Luna, Luna artışı bekliyorum.
Aynı keza Lunc Coin'de grafikler hemen hemen aynı. Yine burada bakın yapmış olduğu yükseliş, akümülasyon, daha sonra tekrardan bir yükseliş çizerek ilerleyelim. Burada bak akümüle olmuş. Şurada yaklaşık yüzde otuz yükseldi. üç sıfır ondan üç sıfır on üçlere yükselmişti. Sonra bir ufak yatay kanal. Burada bakın yine şu seviyeden yüzde yirmi yükseldi. Burada yatay kanal oluşturdu ve şu anda yine tekrardan harekete geçmesini, en az yirmi birlere yükselmesini bekliyoruz. on beş dakikalık grafiklerden ee, gördüğümüz, gözlemlediğimiz budur arkadaşlar. Kademeli bir yükseliş var. Kademeli yükseliş her zaman sağlıklı bir yükseliştir. İğneleme şeklindeki yükselişler e, saman alevi gibidir. Yani bir anda alev alır ve söner ama kademeli yükseliş uzun süreli yükseliş anlamı taşır. Bilginiz olsun. Luna Lunc'tan da bu konuda e, ümitliyiz arkadaşlar. Öte yandan e, bonus olarak bir de X R P'yi konuşalım. X R P'de e, aynı keza on beş dakikalık grafiklerde yataya bağladığını söyledik. E, söyleyelim. Burada e, yatay kanalın başlangıç seviyesi arkadaşlar, şöyle aldığımda bak şurayı çiziyorum, destek seviyesi olarak iki nokta yirmi dört dolar destek seviyesi. En yakın desteğe yaklaşık yüzde sekizlik hareketi var. Yukarı yönlü yatay kanal kırılması durumunda üç dolar üstüne de atabilir. Yani bu da aman aman bir yükseliş değil. yüzde onluk on yedilik bir yükselişle tekrardan üç dolar üstüne çıkartabilir on beş dakikalık grafiklerde ki bunu da yapacaktır zaten. Şu anda sadece e, Lunc Luna değil, altcoin'lerde X R P, e, Stellar yani X L M, e, onun haricinde Doge gibi coin'lerde bir e, sıkılaşma var. Yani yatay kanal akümüle durumu var. Bunun tek sebebi Bitcoin'dir. Bitcoin arkadaşlar yüz bin dolar üstüne tekrardan atıp bir yataya bağlarsa o zaman altcoin'lerde yine hareket görürüz. Yani şöyle söyleyelim, boğa sezonu henüz bitmedi. Daha yeni başlıyor. Her şey daha yeni başlıyor. Mutlaka sabırlı olun arkadaşlar. Detaylar geldikçe aktarırız. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linklerden A D P Coin, A D Panel Coin inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.